Gerçekten insanlık dünyalıklar tarafından esir alınmış ve boğulmuş vaziyette. Öyle bir şey ki dünyalıklar onu bütün benliğiyle derhal kuşatır, sarar ve insan artık neredeyse nefes alamayacak pozisyona gelir. Varsa yoksa daha fazla, daha fazla kazanma isteği, başka bir şey düşünemez. Oysa hayırlı olan daha fazla kazanmak değil. Çünkü bunların hepsinin bir faturası var. Hayırlı olan Allah'ın affettiği yerden, yani Allah'ın hesabını sormayacağı yerden razı olduğu dahilde kalıp kazanmaktır asıl olan. Bunun için de şiddetli bütün esaretlerden Rahman'a sığınmak lazım ve nimetlerle daha da iman artması lazım. Bağışlanma isteyip daha çok şükretmek lazım ve gücü yettiği kadar paylaşmak lazım. Allah'tan sürekli merhamet, rahmet dileyip Allah'ım bana helal kıl nimetlerini diye sığındığı yerde. Gerçekten bu son derece ciddi mesele. İnsanlar dünyalıklar tarafından esir aldığında işte Allah vakti doğurdu, Mesih'i gönderdi ve bunun insanlar uyanması için, o dünyalıkları kendine esir alan dünyalıklardan kurtulması için bunlardan mahrum olmaya başlamaları lazım. Ve piyasalar inanılmaz derecede sekteye vuruyor, kötüleşiyor bir sürü bugün. İşte Rusya, Ukrayna bu vaktin işte hasebiyle kursa birbirine savaş açacak, bu buğdayları yakalıyor, daha büyük kıtlıklar kapıda. Bu da insanların canını ne de şiddetli yakıyor. Ya Rahman'a sığınalım, ona tutunalım ve dünyalıklarla onun katında olana talip olalım. Asıl o hayat orada çünkü gerçekten asıl hayat orada. Bu şaka değil. Kendimize kıymayalım, cahillerden olmayalım, şeytanların aldattığı gafillerden olmayalım. Doğruluk üzere ayaklarımızı sabitle ya Rab. Rahmetinle, nurunla, lütfunla, ikramınla diyelim. Gerçekten onun rahmeti çok, nuru, lütfu, ikramı çok, yardımı çok. Övgüler onadır. Dünyada, ahirette, yerde, gökte. Her şey onun, her şey üzerinde tanık. Namazlarımızı güzelce kılalım. Ona gereğince sığınalım. İnsanlara doğru yolu gösterelim. Gerçekten biz bu dünyaya şahitlik yapmaya geldik.
Şahitlik yapmaya geldik. Bizim başka başka da gerçek anlamda bir başarımız olamaz. Öğreneceğiz ve öğreteceğiz insanlara, doğrusunu söyleyeceğiz, şahitliğimizi yapacağız. Bakın, bir hayvandan insan ayrıldığı temel fark, hayvanlar çok daha çevikler, çok daha hızlılar, çok daha bilmem karmaşık şeyler yapıyorlar. Hani icatla insan işte ben yaratılmıştım, gereğini yaptım, hakkını verdim diyor ya, bir takım icatlar, bir takım şeyler yapıyor, bir takım işte bilmem böyle fiziksel ya da zihinsel bir takım beceriler sergiliyor diye. Bunlar çok da iyisi hayvanlar yapıyor. Yani sen hayvanın yaptığı şeyin bir parçasını yaptın diye yaratılmışsın gereğini yapmış olmuyorsun. Aksine sen ölümünden sonrasını sorusunu sorma kabiliyeti üzeresin. O halde senin onun karşılığını bulduğun bir durum da olması lazım ki var. Ve sen bunun dahilinde bir yaşam düzenleyecek ya gördüklerine anlam verip bunun sahibinin olduğunu kesin bir şekilde anlayıp onun tecellisini ikrar edecek bir basiretle yaratıldın. Rabbin en sevmediği, en tiksini, en çirkin gördüğü şey işte bu şahitliğini gereğince yapmamak, akla ihanet, aklına ihanet etmek. Hamd Rahman'ıdır, bizi kendi kıyanatlarının halinde korusun. O gerçekten halimizden haberdar. Kendimizi kıymayalım, ona dönelim. Bir takım zevkler, çıkarlar bizi esir almasın. Gerçekten insanlığımızı mahvederiz, hayvanlar aşağılık duruma. Allah korusun düşeriz. Şahitliğimizi yapalım. Öğrenelim. Bu Rabbimiz işte Resulleri bunun için görevlendirmiş. Bu ayetler, bu kadar ayet bunun için var. Bu kadar bilgi, düşünme, tefekkür, dua edince tecelli etme bunun için var. Ve yardımcı olalım, yol gösterelim. Kendimize en büyük iyiliği yapalım, kendimize kıymayalım. Haydi.